Bugün Dünya Bisiklet Günü'ymüş. Yani ben de bugünleri elbette ki ezberlemiyorum veyahut da bugünleri takip de etmiyorum ama teknik arkadaşlarımız böyle günler olduğunu beyan edince ben bu günlerle ilgili kafamda her zaman bir düşünce oluşmaktadır. Bisiklet özellikle ankilozan spondilit hastaları için, kalça biyomekaniğinde bozuk olan hastalar için aslında verimli bir spor tarzıdır. Çünkü yani pedallar eşit bir şekilde basmamıza ve kalçamızı eşit miktarda kullanmamıza yardımcı olduğu için yani düz yürüyüşten daha verimli ve mantıklı bir spor yöntemi veyahut da türüdür. Ondan dolayı eğer ciddi bir ani ve akut alevlenmesi olmayan bir kişiden bahsediyorsak kalçasında, bu kişilerin veyahut da kondisyon bisikletleri, yani ev ortamında olabilir veyahut da bildiğimiz klasik, yani sokağa çıkıp da süreceğimiz bisikletler olur. Belki de yakınımızla birlikte geçireceğimiz güzel bir sosyal faaliyete dönüşecek şekilde kendi sporumuzu bu bisikletimizde gerçekleştirebiliriz.